With Company Search on LinkedIn, you can see exactly how you're related to any company through your professional network.
LinkedIn'deki şirket aramasıyla profesyonel iletişim ağınızda bulunan herhangi bir şirketle nasıl bir bağınız olduğunu görebilirsiniz.
Start by typing the name of the company into the LinkedIn search box.
LinkedIn arama kutusuna şirket ismini yazarak başlayın. Buradan şirketle ilgili bazı temel bilgileri, şirketin ne kadar büyük olduğunu ve o şirkette çalışan kimlerle bağlantınız olduğunu görün.
Here, you'll see some basic information about the company, how big it is, and people you are connected to who work there.
Elde edeceğiniz sonuçlar kullandığınız anahtar sözcükler ve o şirketteki iletişim ağınızın ne kadar güçlü olduğu gibi çeşitli faktörlere göre farklılık gösterir.
Results are weighted by a number of factors, including the keywords you use and the strength of your network at that company. From here, you can click on your contacts to reach out, or follow the company to keep track of news, hiring, and other major events.
Buradan iletişime geçmek için bağlantılarınızı tıklayabilir ya da haberlerden, işe alımlardan ve diğer önemli olaylardan haberdar olmak için şirketi takip edebilirsiniz.
Maybe you are going on a business trip to Chicago and want to set up some additional meetings.
Belki İzmir'e bir iş seyahatine gideceksiniz ve ekstra toplantılar düzenlemek istiyorsunuz.
Now you can filter your company search by location, industry, the companies closest to your network, and even companies hiring on LinkedIn.
Bu durumda konuma, sektöre, iletişim ağınıza yakın şirketlere ve hatta LinkedIn'de iş ilanı olan firmalara göre bile düzenleme yapabilirsiniz.